Evet, hepinize merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım ve tabii ki aynı zamanda yükselen ve Ay Burcu Akrep olanlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, artık Haziran iki bin yirmideyiz. Haziran ayının içerisindeyiz ve Haziran ayının şöyle bir genel değerlendirmelerini yapmanın zamanı geldi. Hatta geldi de geçiyor bile. Biraz böyle bir e, gecikmemiz oldu dört beş günlük. Bunun için kusura bakmayın sevgili arkadaşlarım. Biraz Mayıs ayının yoğunlukları sebebiyle hatta az açılım yolladım. E, ama arkadaşlar artık bu ayla birlikte müjdesini verebilirim. Eski sıklığımda, o özlediğiniz sıklıktaki açılımlarımla birlikte yeniden devam edeceğiz. Çünkü yorumlamalarda da e, bir, bir böyle yorumlar geliyordu. Hani e, daha sık açılım istiyoruz, daha sık görmek istiyoruz diye. Evet arkadaşlar, artık eski sıklığımıza da hani geri dönüyoruz. Aylık açılımlarla başladık. E, diğer e, konu başlıklarımız ile de devam edeceğiz. Şimdi sizlerin adına kartlarımızı keselim öncelikle. Akrep Burcu, Haziran iki bin yirmi. Evet. Tabii ilk kez bu videoyla kanalımıza gelip bir video şu anda izliyorsanız hemen size aylık açılımlarda nasıl bir sistemde yaptığımı da anlatmak isterim. E, elimde gördüğünüz karttan dört kart e, ve alt destemizden de dört kart olmak üzere toplam sekiz kartlık bir açılım gerçekleştiriyorum ve aslında her bir kartımız bir sütunu işaret ediyor ve dört sütunluk her ayın bir haftası şeklinde ayın genel hikayesine ve görünümlerine bakıyoruz. Böyle Haziran ikinci, üçüncü, dördüncü haftası şeklinde e, genel bir değerlendirme yapıyoruz. En sonunda da finalde bir melek mesaj kartı seçerek Temmuz, Haziran ayının e, genel e, ana fikri, teması, mesajı sizlerin adına nedir? Bunun üzerinde duruyoruz sevgili arkadaşlar. Üst deste kartlarınızı belirledim. Hemen sizlerin adına alt deste kartlarımı da keseyim. Akrep Burcu Haziran iki bin yirmi. Evet. Onu da şöylece koyalım. Alt deste kartlarınızı yanlışlıkla <laughs> açık koydum. Önemli değil. Demek ki hayırlısı neyse odur. Ama üst kartlarınızı tabii ki de e, sırasıyla açarak ilerleteceğiz. Hatta onları da yine şu şekilde tekrar kapatalım. Sonuçta şu anda bir mana ifade etmiyor. Sırasıyla bakalım. Haziran ayının öncelikle giriş enerjileri sizleri nasıl karşılayacak? Şimdi bu giriş enerjileri aynı zamanda biraz da Mayıs ayından taşıdığınız etkileri de e, anlatacağı gibi hani Haziran ayına girerken ne gibi ruh hallerindesinizdir gibi bir soruya da cevap veriyor. Şimdi arkadaşlar siz belki de hem Mayıs ayının geçtiğimiz ayların yaşadığınız gündeminden dolayı hem de bu girdiğimiz şu an Haziran ayının içinde bulunduğumuz giriş enerjilerinde e, bir böyle burada görünen bu kılıç dörtlüsü sizin biraz e, aslında içinize döndüğünüzü, şu anda bir belki pasif bir içine kapanışı ve belki de yeniden aktive olmak için, önünüzdeki süreci yönetmek için bir, bir durup düşünme, bir içe çekilme, bir var olan olayları özden, gözden geçirme halinde olduğunuzu gösteriyor. Kendi içinizde değerlendirmeler, tespitler yapıyorsunuz. Ee, bir takım koşulları, durumları, ya belki geçmişte yaşadıklarınızı, şu an yaşadıklarınızı ve gelecekte nasıl yapacak, neler yapacağınızı, nasıl bir rotada ilerleyeceğinizi planlıyorsunuz. Belki ilişkilerinizi, belki okul hayatınızı, belki iş hayatınızı, belki özel hayatınızı Bir şekilde bir organize etme, her şeyi durup düşünme halindesiniz. Yani kafaca böyle bir yoğunmuşsunuz gibi görünüyor. Yatağınızda, odanızda belki çekildiğinizde, belki fiziken duruyorsunuz ama aslında kafanızın içinde yoğun enerji ve etkiler içerisinde halinde olduğunuzu görüyoruz. Hatta bu anlamda arkadaşlar şöyle bir alt destemizden destek aldığımızda, alt destemizde de burada kaplumbağa kartı e, çıkmış. Kaplumbağa kartı da aynı şekilde aslında e, şunları anlatır. Sorumlulukları, hatta yeni başlangıçlar öncesi yoğunlukları anlatır. Tam da bundan bahsediyorduk zaten. Hani bir takım e, belki de yeni başlangıçlar, yeni aktive olacak süreçlerin öncesinde kafanızın içinde bir takım e, yoğunluklar yaşıyor olabilirsiniz. Bir takım sorumluluklar var. Hatta belki de bir takım problemler var. O problemleri çözmek için gösterilen e, çabaları da işaret eder bu anlamda. E, bir takım bunaldığınız konular olabilir belki de. E, bunları belki de yeniden düzenlemek, yeniden tesis etmek, toparlamak, yeni bir yol haritası belki de belirlemek için kendi içinizde yoğun döngüler, enerjiler, tespitler, durum değerlendirmeleri e, yapıyor olabilirsiniz. E, aslında kaplumbağa kartı bu anlamda şöyle bir olumluluğu vardır. E, beklediğiniz bir takım eğer şeyler varsa, hani dilekleriniz, niyetleriniz üzerinden düşündüğümüzde bir takım beklediğiniz şeyler varsa eğer, bu şeylerin gelişiminin belki yavaş ama temiz olacağını gösterir arkadaşlar. Hani kaplumbağa kartı hayvan olarak kaplumbağayı düşündüğümüzde yavaş bir hayvandır ama güven veren ve işini de halleden bir hayvandır. Kart enerjisinde beklenen gelişmeler belki yavaş ama temiz ilerlenen, güzel ilerlenen, güzel sonuçlarıyla gelen gelişmeler olarak hayatınıza dahil olabilir. Biraz dediğim gibi Haziran ayının giriş enerjileri sizin için böyle e, içsel değerlendirmeler ve içsel yoğunluklar, kafa yoğunlukları şeklinde de e, geçiyor olabilir. Şimdi bir Haziran ayının ortalarına doğru geçtiğimizde artık böyle bir ikinci haftaya doğru ilerlerken sizlerin adına gelen kartımız şimdi üst destemizde e, tılsım onlusu olarak geldi. Alt destemizde de e, bir cambaz kartı var. Şimdi arkadaşlar buradaki açılıma baktığımızda ikinci sütunumuzda bu e, tılsım onlusu sizlere e, şunu anlatır. E, bu hani burada bahsetmiştim ya, bir takım tespitlerden, bir takım içsel yoğunluklardan geçiyorsunuz. Artık bunlar sizin için daha görünür o hale geliyor. Hayatınızda yeni atılımlara, yeni fikirlere yer açmaya başlayacaksınız. Ve e, hani bu anlamda geçmiş tecrübeleriniz ve bilinciniz, o içsel gücünüz son derece yerinde olacakmış gibi görünüyor. E, bu anlamda hani alt destenizdeki kartla da hatta birleştirildiğinde istekli, düzenli, e, hani sistemli bir ilerleyiş de sizin adınıza e, söz konusu olabilir. Sadece arkadaşlar alt kartımı size şu şekilde uyarır. Hani tamam belki bir karar, bir adım, bir fikir yoluna giriyorsun ama gerçekten istediğiniz şeyin hani siz, bu mu gerçekten? Sizin için hayırlı olup olmadığını sorgulamanızı tavsiye eder. Belki bu istediğiniz şeye ulaşabileceksiniz. Önünde belki bir engel yok ama hani ulaştıktan sonra sizin için mutlu edici olan bu mu? Doğru olan bu mu?
Bunu bir e, kendinize sormanızı tavsiye eder sevgili arkadaşlar. Böyle de bir etkisi vardır. Aynı zamanda hani tılsım onlusu aile saadeti, ailevi mutluluklar, aile, toplu aile e, bereketi, saadetini de ortaya koyar. Belki aile büyüklerinizden alabileceğiniz yardımlar, e, belki de onlardan miras ya da gelirler, destekler de ortaya çıkabilir. Ailevi huzur gibi konuları da yine ortaya koyabilir, işaret edebilir sevgili arkadaşlar. Ama şimdi alt destenizde gelen cambaz kartı aslında biraz entrika ve oyun enerjilerini de ortaya koyuyor. Belki aile ve akrabalık ilişkilerinde ya da sizden belki de yaşça büyük çevre ilişkilerinde e, hani entrikacı, içsel oyunlar, entrikalar durumlarına karşı da e, dikkatli olmanızı, daha kontrollü, bilinçli yaklaşmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Hani o anlamda hani aile içerisinde veya işte çevre, yakın çevre, onlar da artık bir nevi aile sayılır ya, geniş aile düzenidir çünkü bu da. E, entrika ve oyunlara karşı, e, güven vermeyen insanlara karşı daha dikkatli yaklaşımlar e, sergilemenizi, gözü açık olmanızı tavsiye eder sevgili arkadaşlar. Şimdi Haziran ayının şöyle bir artık ikinci yarısına geçiyoruz bu anlamda. Üçüncü haftaya doğru giderken bakalım sizde nasıl bir enerji çıkmış. Hmm, evet. Gerçekten de bu kararlı ilerleyişin sizin adınıza hani sürdüğünü söyleyebilirim. Şimdi buradaki bu e, tılsım şövalyesi saraylı kart olması sebebiyle kişileri de temsil eder. Yani bu sizin enerjiniz üzerinden de yorumlayacağım. Dış kişi olarak da yorumlayacağım. Hani dış kişi olarak bakıldığında tılsım toprak grubu insanlarından boğa, oğlak, başak burcu, hani bu üç burçtan toprak grubu kişilerden kimseleri de anlatabilir. Çevrenizde bu tarz insanlar varsa e, onlarla yaşanabilecek e, gelişmeler, onlardan gelebilecek bir takım haber ve teklifleri de işaret edebilir. Yine burcundan bağımsız olarak söylüyorum. Herhangi birisi size bir e, teklifle, bir haberle, bir gelişmeyle gelebilir. Her ne kadar böyle elle tutulur sağlam bir teklif gibi görünse de aslında e, düşünülmeye değer tarafları da vardır. Bu teklif, haber veya gelişme, yani illa teklif de değil, bir haber alınabilir, bir gelişme yaşanabilir. Bu anlamdaki bir durumda işaret ediyor. Tabii tılsım para ve maddiyat konularını işaret ettiği için belki de sizin için maddi maddiyata dair eğer konularda, iş kariyer konularında bir takım beklenti ve haberleriniz varsa veya düşünceleriniz varsa ona dair gelişmeleri de ortaya koyar. Sizin üzerinizden düşündüğümüzde arkadaşlar, bunu siz olarak kabul ettiğimizde, yani burada bahsettim ya, yeni girişim, tecrübelerden yol alma ve harekete geçme, atılımlar yapma vurgusundan bahsetmiştik. Bunun artık hani elle tutulur bir şekilde sonuçlarını görüyorsunuz. Aslında kararlı ve kendinden emin, hani toprak grubu e, kartı, tılsım kartları ve hani daha ağır kanlı, daha kendinden emin, böyle hızlıca alınmış, böyle tutarsız kararlardan ziyade ağır ilerlenen, üzerinde düşünülmüş gelişmeleri anlatır. Her ne kadar böyle olsa da burada atın arka ayaklarının görünmüyor olması aslında bu teklif, adım, haber ve gelişme her neyse onun aslında tam anlamıyla açık olmadığını, belirsiz ve açık olmayan, hani irdelenmeye, açıklanmaya değer e, parçalarının da olduğunu gösterir sevgili arkadaşlar. Sizler aslında hani şu ana kadar kart gelişimlerine bakıldığında Haziran'ın başında böyle bir hani bu atakları, bu canlılığı, bu harekete geçme enerjilerini yaşatmadan önce öncelikle projesini yapma, üzerinde düşünme, bir içe çekiliş etkisini e, hissederek hareket ediyorsunuz ve sonrasında artık davranışlarınızı veya rotanızı belirliyorsunuz. Alt destemizdeki gelen kartımız bu anlamda kelebek kartı olarak geldi. Şimdi kelebek kartı bir yenilenme ve özgürleşme dönemini işaret eder. E, bu anlamda olumludur zaten. E, aşk hayatına dair beklentileri olanlar varsa kimileriniz için o da olabilir. Genel açılım olduğu için kimileriniz için maddiyat, kimileriniz için aşk, her yönden ele almaya çalışıyorum. Aşk hayatına dair bir beklentileri olanlar varsa özel hayatta doğru kişileri işaret eder. Belki de bu aşk hayatınızdaki bir kişiden gelecek adım, teklif veya bir tanışma, bir haberleşme de oluşabilir. Bu anlamlarda e, doğruluğu işaret eder. Yine kelebek kartı eğer maddiyat ve ticaret, iş, kariyer konularıyla ilgili beklentileri olanlar varsa e, nasıl denebilir burada da? Hani ticari anlamda kazanç ve başarıları, doğru girişimleri anlatır. Bu anlamda arkadaşlar hani enerjik, mücadeleci ve çevik, yani o atılgan dönemin sizin e, size artık gelmeye başladığını, kendinizi böyle bir moda geçtiğinizi hissetmeye başlayabilirsiniz. Burada bahsettiğim buydu zaten. Başta bir durup düşünme, plan, rota belirlemek için içinize çekilip tespitler ve kafa yoğunlukları yaşarken sonrasında artık harekete geçmeye yönelik e, adımlarınızı, girişimlerinizi başlatıyorsunuz. <clears throat> Hatta e, buradaki kaplumbağa kartında da şöyle demiştim. E, hareketli ve yoğun dönem e, öncesi yaşanan durgunluk ve düşünce yoğunluğunu anlatmıştık. E, bunun etkileri artık yavaş yavaş görünür olmaya e, başlıyor diyebilirim. E, hayatınızda aslında birçok şeyin rayına ve yoluna, rotasına girmeye başladığını, en azından o inancı, o atılganlığı ve artık hani bir yolda ilerleme enerjisini e, hissetmeye başladığınızı e, görüyorum sevgili arkadaşlarım. Haziran ayını e, kapatırken, hani artık son haftamıza doğru gelirken neler var dersek, şimdi burada üst deste alt desteği de birlikte açalım. Evet, Haziran ayını kapatırken şimdi girişim ve beklentilerinizden bahsetmiştim ya. Burada her ne kadar arka ayakları gizli, yani belli olmayan bir e, teklif gibi görünüp üzerinde düşünülüp edilebilir. Sanki bir yandan da hani kafanızda birden fazla seçeneğin yarattığı kararsızlıklar da ortaya çıkabilir. Hani şöyle söyleyeyim, siz aslında kararlı bir şekilde rotanızda, yolunuzda devam ediyorsunuzdur ama aslında kafanızda bir yerde e, hani bir takım geçmişten kalan problemler ve koşullarla da bağlantılı kalmış olabilir. Hani şöyle söyleyeyim bunu, e, siz belki de hani bu ne yöne gideceğini bilememe veya böyle bir kararsız kalma ruh halini hem bir yandan kararlı hem de bir yandan geçmişiyle bağlantılı kalma ruh hallerinden dolayı yaşıyor olabilirsiniz. Ne yöne gideceğini bilemeyen bir enerjiye bu yönden dolayı da kapılabilirsiniz. Hatta bu anlamda alt destemizden destek aldığımızda buradaki gelen kemik kartı geçmişte kal-, kalan problemin bir çözülme sürecini anlatır. Hani siz bu yeni yolunuzda ilerlerken aslında geçmişinizle de bir takım E, hani arkanızda da bir şey bırakmak istemeyeceksiniz. Hani tamam ben bir yolda ilerliyorum diyeceksiniz ama kafanızda diyecek ki dur şu geçmişteki o bağımı tam koparayım ya da geçmişteki pürüzleri halledeyim de sonra bir yolumu tam hani temiz bir şekilde ilerleteyim dediğiniz enerji ve durumlar oluşabilir. Biraz kemik kartı aslında düzen, takıntı ve saplantıları anlatır. Aslında kararlı ve güçlü bir yolda ilerliyorsunuz ama biraz içsel takıntılarınız hani peşinizi bırakmıyor gibi de görünebilir böyle haziran sonu döneminde. E, hani biraz da siz hani akrep burcu olarak çok düşünen kafasında hani biraz böyle takıntıya da meyilli bir yapısı oldu. Hani astrolojik özelliklerde bahsedilir ya. E, belki de o yönünüz biraz ön plana çıkıp bir takım meseleleri takıntı veya saplantı haline getirme ruh hallerine de geçebilirsiniz. Ya da şöyle söyleyeyim, biraz sabit fikirli yaklaştığınız konular olabilir. Bir takım sabit fikirli düşünceler sizin hani belki de ilerleyişinizin önünde hani e, ne yöne gideceğinizi belirleme konusunda blokaj yaratıyor olabilir. Yani aslında kararlı ve kendinizden eminsiniz ama bir yönünüz, bir tarafınız da aslında e, hani o sabit fikirli enerjiden dolayı kendinizi hani arada kalmış hissini getirebilir. Ama kemik kartı her halükarda sizin akıllıca hareket edeceğinizi gösterir. Biraz fazla sorumluluklar da ön plana çıkabilir arkadaşlar. Belki de bu atacağınız yeni girişimler, yeni adımlar ve yeni serüvenler, yeni süreçler sizi birazcık fazla sorumluluk da getirebilir. E, gereksiz ayrıntılarda takılma riski anlamında hani çok bir şeylere titizleneyim derken gereksiz ayrıntılara düşme olasılığı da olabilir. E, fazla düzen, fazla takıntı, fazla düşüncenin karmaşası içinde de belki bir blokaj yaşıyor olabilirsiniz. Hani belki mükemmelliyetçi bir yaklaşım. İlla hani kötü anlamda da e, yormamak lazım. Belki fazla ayrıntıcı, fazla titiz yaklaşayım derken hani kafa öyle mi böyle mi karmaşasına da kapılabilir. Ee, şöyle bir şey var kemik kartı. Geçmişte yaşadıklarınızı tekrar düşünerek hareket edecekmişsiniz gibi görünüyor. Aslında dilekleriniz, niyetleriniz, hedefleriniz, artık rotanız ne anlamda ilerliyorsanız bunda sizin geçmişte yaşadıklarınızdan tecrübe edinerek hareket etmeniz, geçmişte yaşadıklarınıza şöyle bir dönüp bakmanız bugününüze ışık tutacak ve yol gösterici olacak diyor arkadaşlar. Yani sizin haziran çok güzel bir yola giriyormuşsunuz gibi görünüyor. Sadece haziran sonunu kapatırken hani mantığınızı ve akılcı, akıllıca hareket etme e, sisteminizi bırakmamanızı tavsiye ederim. Zaten öyle devam ettiğiniz takdirde kendi içinizde hani kararlılığınızı ve rotanızı o yenilenme ve özgürleşme enerjileriyle sürdürecekmişsiniz gibi görünüyor. Şimdi bu açılımımızın üzerine son olarak da bir e, melek mesaj kartı seçelim. Bir final niteliğinde olsun o da. Böyle ayın genel mesajı, öğüdü, niteliği. Bakalım size melek mesaj kartından nasıl gelecek. Tek kart seçeceğim için direkt sizlere kestiğim kartı yorumlayacağım sevgili arkadaşlar. Evet, siz Akrep Burcu arkadaşlarım niyetine. Haziran iki bin yirmi. Evet. Çok güzel geldi. Hemen göstereyim size şöyle.
Aslında arkadaşlar bu da hani tek olarak kaldı. Şöyle ikisini birden yorumlamak istedim. Dikkat ederseniz o da masada kaldı. Hepsini çektim. Öncelikle tabii kestiğimi e, göstermek istiyorum. Bereket yağmuru kartı. Hemen alt anlamını size sesli okuyayım. Sonra da üzerine yorumlayalım. Bereket yağmuru. Maddi durumunu iyileştirmek için önce parayla ilgili kaygılarını bize ver. Nasıl bereket yaratacağını ve kabul edeceğini göstermek için sana yol göstereceğiz. Birlikte çalışırken maddi durumun senin izin verdiğin çabuklukta iyileşecek diyor. Şimdi buradaki bereket yağmuru tabii ki maddi beklentileri olanlar için çok net anlamlar içeriyor. Ama eğer sizin niyetleriniz, beklentileriniz eğer başka konular üzerindeyse bu bereketi o anlamda da alıp kabul edebilirsiniz. Genel olarak hayatınızda bereketin, şansın görünmeye başlayacağı bir dönemi işaret ediyor arkadaşlar. Sadece siz hangi konuda şans, bereket ve hani gönlünüzün açılmasını istiyorsanız bu konularda hani kaygıyı terk etmenizi tavsiye ediyor arkadaşlar. E, melek mesaj kartımız size. Siz kendinize inanmayı, kaderinize, yolunuza inanmayı sürdürün. Sonra hani e, nasıl bereketi yaratacağın, yaratacağınız zaten sizin önünüze çıkacaktır. Siz sadece payınıza düşeni yapın diyor arkadaşlar. Zaten bereket yağmuru şans kartıdır, uğur kartıdır. Bu anlamda sadece siz e, önünüzde önünüze bakmanız, payınıza düşeni yapmanız, yolunuzu ve rotanızı belirlemeniz yeterli olacaktır. Kaygıya ve takıntılara düşmemek e, sizin önünüzü daha da açıcı etkiler olarak ön plana çıkacaktır. Şimdi bir de destenin altında tek kalan melek kartımızı da bir, onu da içimden geldiği için aldım. O da sizin için e, kabullenme kartı olarak geldi. Hemen onu da alt anlamını size bir sesli okuyayım, sonra da yorumlayalım. Kabullenme. Başkalarını ve kendini meleklerin gözünden koşulsuz sevgi ve kabullenmeyle gör. Bu şekilde ilham verir ve herkese en üstün potansiyeline yükseltirsin diyor. Arkadaşlar belki de hani sabit fikirli yaklaşımlar veya takıntıya düşme enerjilerinden bahsetmiştik ya. Her ne kadar rotanızı, planınızı belirliyorken dış şartları veya bir takım koşullara karşı da ne kadar kabullenici yaklaşırsanız aslında o kaygı ve huzursuzluk enerjisinden daha enerjinizi açıldığı bir yere geçebilirsiniz. Hani daha kabullenici, daha makul, daha olgun, daha böyle kendinizi huzurlu ve kabullenici bir noktaya çekmenizi açıkçası melek kartlarımız tavsiye eder. Hani belki de olsun benim istediğim gibi ya da hemen şu şöyle olacak falan deyip belki katı gözlükler takmak sizin kendi enerjinizi blokaja sürüklüyor olabilir. Var olan koşulları ve durumları daha kabullenici yaklaşarak rotanızda ve yolunuzda ilerlerseniz bu aslında sizin şansınızı ve enerjinizin de daha iyi akmasını, daha işlerinizin de yolunda gitmesi yönünde rahatlık ve ferahlık sağlayacaktır diyor ikinci melek mesaj kartımızda. Evet, bu iki kartımızda açılımımızın damgası niteliğinde şöyle ortaya bıraktık.
Evet, e, Haziran yorumlarınız, Haziran iki bin yirmi yorumlarınız bu şekilde çıktı. Dilerim gönlünüze göre sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı, her şeyin yolunda gittiği bir ay olur. E, muhakkak yükselen ya da ay burcunuzu da biliyorsanız ona da göz atmanızı tavsiye ederim. E, video başında da belirttiğim gibi artık e, eski sıklığımızda açılımlarla e, yeniden e, buluşmaya devam edeceğiz. Olağanüstü bir mani çıkmadığı sürece artık eski sistemimize geri dönüyoruz. Eğer bu videoyla da ilk kez kanalımıza gelip bu videoyu izlediyseniz devam eden video ve konu başlıklarından haberdar olmak için abone olup zil bildirimlerini açabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz de beğenme tuşuna basabilirsiniz. Beğenmenizi, beğenmenizi esirgemezseniz de beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik bu videoda sizlerin adına yorum ve değerlendirmelerim bu şekildeydi. Yeni videolarda ve yeni konu başlıklarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili akrep burçları.